Maalesef üzgünüm. Hemen şu konuya gelmek istiyorum Sema. Çünkü aynı zamanda bir de Öykü İlayda Merve arasında <laughs> kaptanlıkla ilgili bir mevzu dönmüş ki tabii kadınların olayının patlaması da çok ilginç oldu. Çünkü Merve kaptan olmak istemiş. Öykü ile İlayda bununla sohbet ederken Batuhan'ı çağırmışlar. Seni kaptan yapacağız. Batuhan beni neden kaptan yapacaksınız? Merve olsun diyordunuz. Aman Merve olmasın, Merve olursa sekiz saat konuşur, onun çenesinden kurtulamayız demişler. Batuhan da bunu anlattı. Bu sefer Merve İlayda ile birbirine girdi. Öykü orada olmadığı için e, gıyabında konuştular.
Ama orada İlayda, İlayda orada hayır iki kişi demedi, ısrarla söyledi ve kimse İlayda'yı dinlemedi. Yani evet ben senin olmanı istemiyorum ama ben senin için böyle şeyler söylemedim diye kız söylemeye çalıştı. Kimse e, dinlemedi İlayda'yı. İstemeye de bilir. Yani bu çok normal bir şey. Merve'nin yakın arkadaş gördüğü için kırılması da normal. Ama yine söylüyorum, bu konunun açılması yine normal.
Merve niye bu kadar uzatıyor?
Merve onun hakkında bir şey konuşulmuş, kaptan seçilmiş, e, arkadaşları var, İlayda yakın.
E tamam.
Onların böyle düşünmesine üzülebilir. Ama bu konu, bu da bir ifşa yani, anlatabiliyor muyum?
Evet, üzülebilir.
Bu da bir ifşa ve sürekli ifşa.
Şimdi Murat abi sana bir şey soracağım.
Ama bir şey bana sormadan...
Merve Aydın, bak soracağım.
Tamam.
Merve Aydın biraz lafları uzatıyor mu uzatmıyor mu abi?
Merve Aydın e, yani şöyle e, olabilir mesela bende de o huy vardır. Mesela bir şeyi böyle iyice e, insanlara sanki böyle anlat.
Aa bravo, bazen sende oluyor ya.
Tabii tabii var, bende de aynı huy var.
Bak şu an çok doğru tabii.
Ben yani Merve'nin huyu bende de var.
Doğru, doğru.
O bilinçli bir şeydir. O insanın bir huyudur yani veya o anlatma tarzıdır.
Çıkamıyor. Bak sarmalın içinden çıkamıyor.
Tamam çık, çıkamayabilir.
Yani bir giriyor bir çıkamıyor.
Ama size bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi aklıma ne geldi benim? Sanki ben yanlış hatırlamıyorsam e, İlayda bir röportajında bundan belki bir ay önce midir nedir filan Merve'nin bu çok konuşmasıyla ilgili bir röportajında dert yanmıştı. Yani hani bu İlayda'nın sanki hani İlayda Merve ile ilgili konuşuyor da geldi şimdi ortaya çıkan bir şey değil. İlayda röportajda da bunu söyledi. Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
İlayda dedi ki röportajında bu Merve de dedi çok konuşuyor, çok anlatıyor dedi.
Çok konuşuyor dedi.
Ya bir ya bir konseyde dedi ya bir şeyde.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak ben kendi fikrimi söyleyeyim.
Yani bu yeni çıkan bir şey değil.
Ben de biraz Merve'nin fazla konuştuğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bazı konular fazla yani.
Fazla mı? Ne kadar fazla?
Çok fazla. Bazen bir konu üstünde çok uzun uzadıya artık sakız gibi konuyu çok uzattığını ve hani ben mesela Merve ile bazı tartışmaların içine girsem tamam ben bu kadar konuşabiliyorum deyip uzaklaşırım yani açıkçası.
Evet.
Daha fazla konuşabileceğimi düşünmüyorum.
Ama bu mevzu ve konu olmamalı. Yani bu kadar birbirlerinin arkasından konuşan, bu kadar hatalarını gün yüzüne çıkarmaya çalışan, ona yalancı, işte onun ifşası falan filan. O kadar olay varken Merve uzun uzun konuşuyor. Merve uzun uzun ko- konuşuyor da hani ne yapıyor?
Batuhan'ın bir iddiası var ama. Batuhan'ın bir iddiası var.
Bir şey yapmıyor.
Batuhan diyor ki
Evet, yapmıyor.
Ya kızın hiçbir bak gram zerre kadar ne bir kötü düşüncesi hiçbir şey yok. Tertemiz kalpli bir insan.
yoruyor.
Biraz yoruyor evet.
Yoruyor Furkancığım.
<laughs> Biraz yoruyor.
E biraz da onlar yorulsun.
Batuhan, Batuhan'ın bir iddiası var.
Merve de parkurda yoruluyor.
Diyor ki Öykü de senin kaptanlığın yönünde eleştiride bulundu. Fakat burada açılınca konu ben öyle bir şey demedim dedi diyor. Öykü'ye de şimdi cevap hakkı doğdu. Öykü de demiş Merve'den kaptan falan olmaz, bizi mahveder. <laughs> Yerle bir oluruz. Ama burayı konseye gelince ben öyle bir şey demedim. Bence güzel kaptan olur falan filan demiş Öykü. Batuhan da onu söylüyor. Önemli konu aslında bu.
Evet.
Merve, Merve ile ilgili birisi bir şey söylediği zaman benim tespitim şu. Merve çok sessiz sakin bir kız olduğu için onunla ilgili çevresinde çok fazla fikir geliştiren kişiler yok. Haliyle Survivor gibi bir platforma girince o da orada bir yarışmacı. Yarıştığı için birileri onun hakkında bir şeyler söylüyor. Söylediği zaman bunu o kadar önemsiyor ki arkadaşım senin önemsediğin şey insanların hayatında sıradan bir konu olabilir. Boş bir cümle olabilir. Ama ismin geçtiği zaman Batuhan bilinçli yapıyor. Batuhan ismi geçtiği zaman sakız gibi uzatıyor. Bunu prime çeviriyor. Prim yapıyor Batuhan. Mer- bilinçli yapıyor.
Bilinçli.
Helal olsun. Yapıyor da bunu. Güzel yapıyor. Ama Merve'nin amacı o değil. Merve hep kendini açıklama derdinde. Bir haklı olma çabası. Merve yani sana kimse bir şey demiyor. Ya da seni birazdan götürüp mahkemeye çıkartmayacak kimse. Yani sen ne yapıyorsun?
Niye o da neden?
Niye bu kadar anlatıyorsun bunları?
O da neden uzun uzun anlattığını anlatıyor işte.
Yani
Hani açık kapı kalmasın insanlar anlatıyor.
tamam anla... Evet.
O da buna cevap verdi.
Kimsenin umurunda değil Sema.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Tamam mı?
Takıldınız bu mu?
Evet, takıldığım bu.
Nasıl takıldığınız bu?
Çok herkesin derdi o.
Elenen bir yarışmacının Öykü'nün arkadaşı biliyor onu. Şu an kız arkadaşı biliyor. Öykü de birbirlerini seviyor. Olabilir, kızlar böyle konuşabilir. Erkekler de konuşuyor.
Alınır, alınırlar.
Alınabilir. Evet. İlayda demiş olabilir. Merve'yi çok seviyor olabilir. Ama şimdi çok konuşur falan da demiş olabilir. Mevzu burada konseyde İlayda'nın böyle ifşalanması doğru mu? Ya da giden yarışmacı Öykü'nün arkasından bu şekilde bunun bu niye ort yani gerekli mi bu?
Onu da söylüyoruz. O da, o da yanlış.
Ya işte mevzu bu bence Merve'nin garip
Hangisi hangisi şey ki sen zaten herkes herkes hakkında
Ama Merve'nin ben bir tek
yani.
konuşuyor.
burada uzun uzun konuşmasından bahsetmiyorum. Her yerde.
Tamam böyle
Merve ama niye biliyor musun?
Adada da her, adada
kız.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi Semih?
da, oyun alanında da.
Kız böyle ama.
Şu olabilir mi? Bak şu olabilir mi?
E böyleyse ama ben de o zaman ben yarışmaya geldim.
Bak bak.
Ben ya yoruluyorum.
Bir dakika. Bir dakika Merve.
Kafa bu Furkancığım, kaldırmıyor kafa.
Bir dakika dinle beni be abi. Dinle beni Merve, Merve. Bak bir şey söyleyeceğim size. Şu ana kadar Survivor'a katılan kadın yarışmacılardan yüzde doksanı bireysel spor yapandır. Şu ana kadar bana bir tane söyleyin bakın, bireysel spor yapmayan kadın yarış.
İşte futbolcular var. Aycan gibi, Serenay gibi. Basketbolcu var geçen sene sakatlanan kızımız.
Ama yani genel olarak yüzde doksan bireysel kadın geldi.
Genelde bireysel.
Şimdi Merve de bir takımsal e, oyun olan.
Evet.
Çünkü o takım olan, olanlar biraz konuşurlar. Çünkü neden biliyor musun?
Tabii.
Ben de aynı şeyi de yap. Ben de benim çenem belki ondan da biraz fazla. Şimdi takımsal oyunlarda çünkü kampta konuşursun. Kampta otururken arkadaşlarla konuşursun. Ama bireysel spor yapanlar öyle çok fazla böyle şeye girmez. Merve'nin de oradan böyle o takımsal olaydan dolayı belki çok konuşuyor.
Egosu devreye giriyor Murat abi.
Egosu da devreye, ama egosu devreye girebilir.
Konu ne biliyor musun? Onu, onu kaptanlığı yakıştırmamışlar ya.
He.
Hani arka planda konuşulan bu.
Evet.
Merve'den kaptan olmaz, bizi çok yorar.
Evet.
E, işin içinden çıkamayız, takım biter falan demişler ya.
Evet.
O da şimdi sanki onun sporculuğuna laf söylemişler gibi hissediyor, öyle düşünüyor ve bunu açıklamaya çalışıyor.
Ama şimdi egosunun...
Merveciğim, senin sporcuna kimsenin laf ettiği yok. Sen Survivor şartlarında öyle algılıyor,
Hayır ne ala ne alakası var? Kızın kap
Hayır, hayır.
kız öyle
kızın
Bir...
algılıyor.
hayır kızın kaptanlığına laf söylenmesi ve bunu böyle kötü şekilde konuşulması da kızın gücüne gitmesi kadar normal bir şey yok.
Tamam, o normalde onun onun algısını söylüyorum ben.
Ona da üzülüyor kız.
O sanki sporculuğuna laf ediliyor. Niye benden? Ben elit bir sporcuyum. Niye benden kaptan olmaz? O sporculuğu üzerinden bir eleştiriye maruz kaldığını düşünüyor. Halbuki öyle bir şey yok. Sen Survivor şartlarında çok doğru kaptan değilsin bence de. Çok uzun konuşuyor. Ben de aynı düşünüyorum ya. Sayın Furkan'cığım, işin içinden çıkılmıyor. O kadar vaktimiz yok. Oyun alanındayız.
Çözüm.
Seçme yapılacak.
Kaptan kaptan çözümle çözümle gelmesi lazım diyorum ve hemen şuna bağlamak istiyorum.
Bir dakika var. Bir dakika. Çözüm. Bitti.
Özellikle son iki gündür Batuhan'la ilgili hem kendi takımında hem karşı takımında çocukluğuyla ilgili kreş muhabbetleri, çoluk çocukla uğraşıyoruz, okula git falan tarzında söylemler var. Poyraz'ın bir bebek sallama durumu var. Bunu Batuhan'a yaptığı söyleniyor. İşte ama ben ondan sonra Poyraz'ın oyun sonunda kazandıktan sonra tekrar ben onu beşik gibi sallayacağım tarzında bir söylemi daha var. Yani Batuhan'a olan bu söylemleri nasıl değerlendiriyorsun Murat abiciğim?
Neyin köşküydü o?
Adnan Ziyagil.
Adnan Ziyagil. Adnan Ziyagil'in köşkü değil burası diyor Doğan şeye, Batuhan'a.
Hı hı.
Halbuki e, bu bana göre çok gereksiz bir laf. Neden gereksiz bir laf? Çünkü Adnan Ziyagil'in köşkü onun yaptığı bir iş, mesleğiyle ilgili bir şey. Yani Batuhan, ha işte burada değil mi bu tartışma?
Evet.
Evet.
Bu arabanın, araba değil mi o? Arabanın içinde.
Evet abi, oyuna giderken.
Ha. Evet, oraya giden araba. Şimdi bu arabanın içinde olan tartışmada e, Doğan diyor ki Adnan Ziyagil'in köşkü değil diyor burası Batuhan'a. Batuhan da ona diyor ki bak diyor sen bana böyle böyle bir şey diyorsun. Şimdi ben de sana bir şey dersem diyor. Sonra diyor altında kalırsın diyor. Altından kalkamazsın diyor.
Evet.
Ne diyeceğini anlamadık. Batuhan'ın da kafasında bu Adnan Ziyagil'in köşkünü, o da ona bir kontür bir, bir şey söyleyecek ama
Yapacak.
Ben anladım.
ne mesela?
E daha önce biz eleştirdik e, Doğan'a neden böyle bir şey söylediler diye. Zeytinburnu çocuğu ne olacak dediler.
Belki dansıyla ilgili falan bir şey söylüyor.
Yani o da ona ze- burası da Zeytinburnu değil der.
Yani tabii bile anladım ama ne olduğunu bilmediğim için, ama bir şey var kafasında Batuhan'ın ama söylemiyor Batuhan'ın.
İkisi de aynı şey. İkisi de kırıcı.
Şimdi Batuhan'ın onu söylememesi de benim için Batuhan'ı bir artıdır. Çünkü sana Adnan Ziyagil'in köşkünden gelmiyor diyen bir adama mesela şahsen ben olsam ben duramam ona sen, bilmem ne derim yani. Fakat Batuhan orada söylememesi Batuhan için bir artıdır. Tebrik ediyorum çünkü öyle bir çünkü ne alakası var şimdi Adnan Ziyagil'le ya? O onun mesleği.
Hı hı.
Şimdi Batuhan'ı öyle bir hale sokuyorlar ki hani sanki Batuhan böyle köşkte yaşamış çocukluğunda. Hep zengin uşaklar falan gelmiş Batuhan'a. Yani öyle bir hava yaratıp Oylarında yani hani Batuhan da çok böyle yüksekten bakıyor insanlara. Adamın rolü kardeşim. Sen adamın rolünü ne anlatıyorsun bize? Dün de söyledim. Bonnie and Clyde vardı ya hani. Hırsızlar eski meşhur. E onlar da mesela şimdi yolda yürürken aa Bonnie benim evim dur cüzdanıma çalma Bonnie hırsızsın sen filan demiyorlar. Rolü abi adam.
Tabii ama şunu söyleyebilirim sadece Batuhan için değil oradaki birçok oyuncu için, oyuncu için yani kameralara oynamayı iyi bilirler.
He. Evet.
Oyuncular kameralara oynamayı iyi bilir. Kameranın olduğu yerde hareketi yapmayı, ka- hareketi kameraya göstermeyi. Çünkü hayatları kameralarla geçtiği için.
E, şeyde Doğan da kameralara ıslık yapıyordu, geldi oraya ıslık yaptı.
Bravo, o da yapıyordu, o da bilir, o da bilir.
E Doğan ıslığı şeye mi yapıyor? Duvara mı yapıyordu?
Tabii ama
Doğan da, Doğan da şeyde neydi o?
Oynuyor.
Ee, YouTube'da fış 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 diyerek geldi oraya.
YouTube'da, Instagram'da.
tabii ama şöyle bir şey ama şöyle bir şey var Murat.
Yani o da Adnan Ziyagil, o da fış fış yapıp geldi.
Tabii ama şöyle bir şey var.
He.
Şimdi profesyonel bir prodüksiyon ekibi tarafından çok büyük bir dizide çekilmiş insanlar, mimiklerinin belki elli defa tekrarı çekilmiş insanlar kameraya oynamayı, ne zaman nerede ne hareket yapacağını iyi bilirler.
Evet. He.
Yani mesela diyelim ki şöyle bir şey var.
He. Evet.
Ben sana bir hareket yapacağım değil mi?
Evet.
Ben onu öyle bir yerde yaparım ki Murat abi, kamera tam buradan geçerken yaparım, yakalattırırım kameraya.
Tamam.
Mesela siz, size bir destek konuşması yapacağım ama başka bir adam kameranın nerede olduğunu hesaplayamaz. Batuhan onu hesaplar.
Sayın Furkan'cığım.
Bilir.
Doğan, Doğan da hesaplar.
Set, orada
Doğan, Doğan da
Doğan da hesaplar.
set var. Kıvanç abisi, Beren ablası, Selçuk amcası, Nebahat e, ablası yanında yetişti.
Doğan da hesaplar. Ya bırak sen de.
Ha onların yanında yetişti.
Ya bırak sen de girme o işlere ya.
Onları göster, onları gözlemledi.
Girme o işlere.
Nasıl girme? Kötü bir şey mi söylüyorum Furkan'cığım?
Girme. Ne kötü bir şey.
Niye rahatsız oluyorum?
Ya gir gir ya pişti pişti.
Onların yanında pişti diyorum. Bu saydığım isimler Türkiye'nin en, en önemli aktörleri ve aktrisleri.
Çocuktu ya o zaman. Kaç yaşındaydı ya?
E, ne kadar güzel o
Kaç yaşındaydı o zaman?
Şunun da şunun
yaşta.
Rol yaptı çocuk.
altını
Ne
Ne alakası var?
şunun altını çizelim.
ne güzel bir onur ki o, o yaşta o çocuk onların yanında yetişti.
Allah Allah. Ya kardeşim yetişti de
İnanılmaz bir eğitim.
Allah Allah, sen de Murat abi.
adam ya tamam eğitimde adam köşte mi yetişti?
Evet, şunun altını
Köşkte de
Evet. Ne
çizelim.
büyüdü.
anlatıyorsun ya?
Çok zor, çok zor. Yani bütün oyuncular zaten sürekli dile getiriyor. Birkaç kere sette bulunduğumuz o. Sen çok iyi biliyorsun. O çocuk o yaşta setlerde uyumuştur, açta kalmıştır. Gerçekten çalıştı. Yalı'da öyle Adnan Ziyagil torunu olarak, çocuğu olarak onun bunun hani e, ahçılarla falan büyümedi. Çalıştı. Saatlerce sekiz saat, on beş saat o çocuk orada çalıştı. Yani burada vurmak için kullanılamaz. Nasıl biz burada kızdık Doğan'a Zeytinburnu dedikleri için nasıl eleştirdiysek aynı şey. Batuhan da normal hayatındaki işiyle gücüyle bilmem nesi eleştirilemez ya da laf sokulamaz, dalga geçilemez.
E, Semih Bey şimdi öyle şey yapıyor.
Sayın Furkan'cığım. Dalga mı? Ama bak
E,
Yok
Murat, ben dalga mı geçtim ya?
hayır, dalga geçmiyorsun.
hayır, onun için demiyorum.
Sen de öyle yani empoze ediyorsun insanlara.
Doğan için. Ben Semih'e demiyorum.
Diyorsun ki e tabi yok yalıda yetişti bilmem ne amcası var orada bilmem ne şeyi var.
Ama bak Murat abi, bak Murat abi. Sen gerçekten kötü bir şey mi söylüyorum?
Kötü bir şey değil de sen de Doğan'ın dediğini destekler gibi.
Selçuk amcası var.
Bak bak Selçuk amcası var. Dalga geçiyor ya.
Hayır. <laughs> Ya dalga geçiyor.
Vallahi dalga geçiyor ya.
Ya niye bundan Murat abi rahatsız oluyor? Kötü bir şey söylüyorum.
Abi niye rahatsız oldun? Çünkü sen Allah Allah.
Az önce ne dedim? Onun için çok büyük bir şereftir ki, ne şereftir ki onların yanında onları gözlemleyerek.
Büyük ünlü oyuncularla, tiyatrocularla birlikte
O, ya senin söyleme.
Ya ne güzel söyledim.
Ya seni ben tanımıyorum.
çalışması.
Batuhan'ın hakkını kimseye yedirmem Murat abi.
Tamam. Bırak.
Batuhan helal olsun Batuhan'a.
Ya o ayrı.
Yaşıtları e, okulda bir bir oynarken, top peşinde koşarken bu çocuk setlerde çalıştı, para kazandı.
Evet. Ta, ta,
Belki ailesinin e, bütçesine katkıda bulundu.
evet.
Bu çocuk küçük yaşlardan beri sorumluluk alıyor. Burada da sorumluluk almak istedi. Hep kaptan olayım dedi vesaire.
Tamam orada.
Onu zaman zaman hor gördüler. Ama çocuk şimdiye kadar yanlışla doğrusuyla çok güzel getirdi Survivor'ı.
Evet.
Artı bugünkü tartışmada Doğan'la olan tartışmasında diyor ki sen bir babasın. Ben sana saygımı kaybetmek istemiyorum. Süreci çok güzel yönetti. Ee, Doğan gibi dalga geçmedi onunla. Dansıyla da dalga geçebilir, her şeyle dalga geçebilir Doğan'ın. Herkes birbiriyle dalga geçmek istese, herkes, herkes, herkesin açığı var bu hayatta.
Geçmedi ama geçmedi.
Herkes birbirinin açığını bulabilir, söyleyebilir. Çocuk bunu yapmadı. Artı Poyraz'la o bebek tartışmasında orada da Poyraz'cığım dedi, ben seni böyle bilmiyordum dedi, yakışmıyor sana dedi. Gayet medeni bir şekilde konuştu. Doğan'la Ada yüzleşmesinde de çok saygılı bir şekilde davrandı. Bugün Batuhan'ı öyle bir alkışlıyorum ki buradan inşallah bu alkış seslerim Dominik'e kadar gider. Helal olsun Batuhan, tebrik ediyorum. Bu süreci çok iyi yönetmiştir. Batuhan'a ne kadar övgüde bulunsam azdır ve İsmail'e de.
Ben de
İsmail de üstüne o kadar geliyorlar ki topla, tüfekle, tankla, her şeyle geliyorlar ama adam istifini bozmuyor. İsmail'in hataları var mı? Var. Açıkları var. Konuşuyor bir yerlerde birileriyle konuşuyor. Ama herkes konuşuyor. İsmail dosyalamıyor hiçbir şeyi. İsmail yanlış kişilerle konuşuyor. İsmail yanlış kişilere güvenerek belki bir şeyler anlatıyor. İsmail dostunu düşmanını iyi bilsin diyorum ben ama İsmail'i de tebrik ediyorum. İsmail ve Batuhan'ın önünde final yolculuğunda, yani finale kadar bu saatten sonra kimse duramaz.
peki o zaman peki o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Biz iki gündür tabii.
Ve Murat abi bir saat özür dilerim Furkan'cığım, çok sinirlendim. Murat abiyi de öyle bir kınıyorum ki bugün sen nasıl uyku uyuyacaksın bugün ben bilemiyorum.
Niye?
Bak o kadar ayıp ediyorsun ki ben burada Batuhan hakkında çok güzel şeyler söylüyorum.
Ben sana... Hayır hayır sen...
Onun için çok büyük bir şereftir diyorum o sette bulunmak.
Sen... Ya o gaza...
Bana diyor ki sen dalga geçiyorsun diyor.
Bir anda vitesi değiştirdin.
Sen dal de, değil mi? Sen dalga geçiyorsun diyor.
Araba, ara, arabanın yönünü bir anda değiştirdi.
Murat abi
Çok akıllısın sen. Bak senle kimse baş edemez.
sen de o zaman bak ben de sana yapayım onu.
Senle kimse baş edemez.
Sen Çağrı'yı insanların gözünde itibarsızlaştırıyorsun. Halkın önüne atıyorsun. Çağrı'ya çok ağır şeyler yüklüyorsun. Böyle mi yapayım yani?
Evet. Hayır hayır bir dakika sen şimdi ben sana sana Batuhan'a Batuhan'a şöyle güzel şeyler söylerken o konuya giriyorsun.
Ya böyle mi yapayım? Yapmıyorum ben sana. Ben burada Batuhan'la ilgili güzel şeyler söylüyorum. Güzel şeyler söylüyorum.
Yani Adnan amcası yetiştirdi. Hüsamettin amcası yetiştirdi.
Evet. Yanlış mı söylüyorum?
Kimsenin yetiş... Ya giriyorsun o toplara şimdi.
Yanlış mı söylüyorum?
A, tamam da doğru söylüyorsun da o toplara girerken ben seni tanımıyorum, gülerek giriyorsun.
Evet.
İşte Adnan amcası.
Sen gülüyorsun <laughs> Allah'ın ya.
Ay, ya bırak sen bizi.
Nasıl?
Bak Semihciğim, bak sen giderken biz geliyorduk.
Peki ben gülünce ne oluyor? Ben ben gülünce peki hayır, gülünce ne oluyor?
Boş ver, vitesi değiştirme.
Ben diyorum ki Kıvanç abisiyle Beren ablasını gözlemleyerek büyüdü.
Gülüyorsun. Gülüyorsun. Ee, e, işte bak.
Şimdi burada ne gibi bir kötü bir cümle?
Yok ay şimdi orada sen orada yüz ifadenle o Adnan Ziyagil olayına giriyorsun.
Nereye çekiyorsun bunu? Bunu nere? Hayır hayır bak şimdi.
Adamı sen o tarafa çekiyorsun.
Tamam o zaman Murat abi benim bu cümlemde sen nasıl çekebilirsin?
Çok güzel. Ya ben sen giderken biz geliyorduk.
Nereye ima ediyorsun yani?
Sen bir anda şimdi ben sen önce o Adnan amca falan derken ben sana yüklenince Batuhan harika harika hop arabayı çevirdin.
Tam ne ima ettiğini söyle. Ne ima ettiğini söyle. Hayır, ne, ne ima ediyorsun peki?
Yani ne ima?
Ben ne demiş olabilirim mesela? Kıvanç abisi ve Beren ablasını gözlemleyerek büyüdü.
Ya işte hayır.
Ne var bu lafta?
İşte orada o rolü çocuğun.
Nasıl bir art niyet arıyorsun yani? Tamam rolü.
Çocuğun rolü neyini?
Onları gözlemleyerek büyüdü diyorum. O sette büyüdü. A
Ya sette büyümesiyle Survivor'ın ne alakası var abi?
Şöyle toparlayalım.
Nasıl yok?
Ne alakası
Şöyle toparlayalım.
Kameraları Furkan dedi ya kameraları biliyor
var sette büyümesi?
Ee, ben de
falan.